Evet. S A D'ın Sorumlu Amatör Balıkçılık Projesi, Türkiye'de Sorumlu Amatör Balıkçılığı Birlikte Geliştireceğiz başlıklı bir e, projesinden bahsetmemi, sizlere e, haberdar etmemi e, istedi. E, internetten de S A D olarak girip e, bulabilirsiniz. Buyurun e, Haluk Bey.
Evet. Öncelikle e, bu paneli e, düzenlemesine sebep olan Karaburun Belediyesi'ne ve Sayın Cem Liman'a çok teşekkür ederim. E, tüm sahil belediyelerin, e, ilçelerin yapması gereken e, şeyi yıllardan beri yapıyor. İnşallah örnek olur. Bugüne kadar olmadı. Hiç ümidim yok ama. Şimdi öncelikle kendimi tanıtayım. Ee, benim adım Haluk Deniz Öksüz. Ee, bir deniz sevdalısı, balık sevdalısı bir amatör olarak dilim döndüğünce, elimin erdiğince yaklaşık on beş sene evvel Amatör Olta Balıkçılığı ve Balık Tutma Teknikleri adlı bir kitap yazdım. Ee, tabii bu kitabımı yazarken e, öncelikle e, balık avlamayı anlatmadan önce deniz terbiyesi, özellikle deniz emniyeti, dostluğu ve gelişmemesi, gelişmesini tamamlamamış balıkların yakalanmaması gerektiğini öğretmeye çalıştım. Yaklaşık iki yüz seksen sayfalık kitabın seksen sayfası bunlarla ilgilidir. Bizim önemli olan budur. Ee, tabii yıllar geçtikçe amatör balıkçılık çok geniş, gelişti, ee, çok bilinçli hale geldi. Biz, e, ben ve benim dönemimdekiler belki çok geri kaldık bazı konularda. Birçok konular konuşulmaya başlandı. Tabii e, konuşulan bu konular içerisinde e, tabii yapılan tartışmalarda doğru şeyler de söylendi, yanlışlar da oldu ama tabii çok sesliyken şimdi burada olduğu gibi muhakkak iyi şeyler çıkacaktır. Herkesten ayrı fikir çıkması doğru olan budur zaten. Herkes aynı fikirde olsa zaten e, gelişemeyiz, doğru yerlere varamayız. E, şimdi benim yıllardan beri denizlerde ve tatlı sularda avcılığım oldu ama tabii tatlı sudan uzun zamandan beri koptum. E, bu konuda e, özellikle bu konu üzerinde duran arkadaşların yanında tatlı su hakkında ahkam kesmem benim için yanlış olur. E, doğru bulmuyorum kendi kendime. E, denizlerde biri e, avlanan biri olarak saptadığım <clears throat> önemli şeyler var. Tabii bunlardan bazılarına arkadaşlarımız değindi. Ama tabii e, ben de notlarımda da bunlara tekrar değinerek e, teyit etmiş olacağım. E, bir sefer e, Amatör olta balıkçılığında şimdi e, Bülent hocamız belki karşı çıkabilir, <laughs> bizim konumuza girmeyebilir diyebilir ama benim bir amatör balıkçısı olarak e, sorunlarım, sorunları tartıştığımıza göre denizdeki balık miktarının azalması ve popülasyonun bozulmasıdır. Benim sorunum bu. Benim başka hiçbir sorunum yok. Ee, on, onun için e, şöyle bir öncelikli konularımızı bir sıralayalım. Bir, denetim. Olmazsa olmaz. Alacağımız hiçbir karar, yapacağımız hiçbir şey bu denetim olmazsa havada kalır e, ve e, gerçekleşmez. İki, eğitim. Üç, profesyonellerin durumlarını, profesyonel balıkçı arkadaşlarımızın durumlarını iyileştirerek denetim altına almak. Kuru kuruya denetim altına almaktan bahsetmiyorum. Ve denizlerimizde yapılması gerekenler diye böyle dört başlık altında topladım. Ee, önce denetimden başlayalım. Çünkü e, denetim altına alamadığın her şey havada kalacaktır. Şimdi ben bir türlü anlayamıyorum sahil güvenliğin balıkçıların peşinde koşmasını.
Hocam sözünüzü keseceğim, devam edeceğiz. Balıkçı mıyız, avcı mıyız? Karar verelim. Balıkçılar dedik mi biz kendimizi balıkçı görmüyoruz. Ben görmüyorum. Ben avcı görüyorum. Balıkçı deyince tüm balıkçıları kabul ediyoruz. Balıkçı dediğimizde gene şimdi
Şimdi amatör, evet.
amatör avcı olalım biz. Biz balıkçı olmayalım.
Amatör avcı olalım baba, tabirleri değiştirelim, sorun yok, üzerinde durmayalım. Neticede e, ben amatör balıkçıyım, buradaki arkadaşlar da amatör balıkçı, arkadaşlar da, arkadaki arkadaşlar da profesyonel. Neticede biz herkes ne olduğunu üç aşağı beş yukarı biliyor.
Tamam.
Ama
Panelin başlığını siz koymuşsunuz. Amatör balıkçılık.
Ama beraber koyduk onu.
evet.
Ya beraber, yani siz biz.
Yaşa baba. Hocam sağ ol. <laughs>
<laughs>
Yoksa Cem Liman sağda sıkıştırıyor. Kaldırıma çıkaracaktı beni neredeyse.
Yok. <laughs>
<laughs> Şimdi sahil güvenlik neden balıkçıların peşinde koşuyor? Bu adamlar sahilimizi mi koruyacak? Ee, işte sınırlarımızı mı koruyacak? Balıkçının peşinde koşup e, ver kağıdını kardeşim bilmem ne mi diyecek? Ağının gözüne mi bakacak, bilmem ne mi yapacak? Bu adamların işi memleketi korumak, sahillerimizi korumak, e, işte kaçakçılığı önlemek bilmem ne. Ha bunların bu konuda yetkisi olsun, olmasın demiyorum. Ama bana göre bu konu e, yani bu denetimleri yapılabilecek, e, yapa, yapması gereken deniz polisi veya ayrıca kurulabilecek, benim şu anda aklıma gelmiyor ama tabii ki akademisyen arkadaşlarımız, ben akademisyen değilim. E, bunu geliştir bir kolluk kuvvetleri ya da bu işi yapabilecek bir kurum, kuruluş kurulmalıdır ve bunlar yapmalıdır. Ha sahil güvenlik e, Burnun dibine çıktı e, işte bir amatör balıkçı açıkta ya da profesyonel arkadaşlarımız bir hata yaptı. Sahil güvenlik müdahale olsun. Ama birebir, yani ben yaşıyorum, adam Sığacık Körfezi'nden çıkıyor, bot komutanı Gümüldür Özdere açıklarına adam kovalamaya geliyor. Geri dönüyor, yolda gelirken işte hasbelkader biz tanıştığımız için söylüyorum. Söylenmediği yok adamın yani. Abi geldim diyor, herif küreğini almadan balığa çıkmış diyor. Karısı ağlıyor diyor. Buradan çıktık ona geldik bilmem ne yani. Bir sürü saçma sapan işlerle uğraşıyorlar. Bence e, sivillerden e, kurulacak bir e, fahri müfettişler e, oluşturulmalıdır. Ben bir zaman e, Koruma Kontrol Genel Müdürlüğü'ne müracaat ettim. Kibarca bir şekilde paketlediler. Kabul etmediler. Biz size haber veririz böyle bir şey yok falan diye. Bedava asker olacağız diyoruz. Kabul etmediler nedense. Tabii bu fahri müfettişler de tabii yeterli delil ve bilgiyle e, bu şeyleri, e, onlardan gelen ihbarlar değerlendirilmeli. Tabii fahri müfettişlerin de ben yaşadığım için söylüyorum. Pek bu e, bu konularla ilgili e, işte şikayetçi olunan şahıslarla ilgili muhatap al, edilmemelidir yani. Neticesi kötü çıkıyor. Boşu boşuna tartışmalar oluyor. Deniz eğer olursa fahri müfettiş, fahri müfettişler, korucular, jandarma, sahil güvenliği, deniz, deniz polisi, tebliğler, kanunlar, yönetmelikler konusunda eğitilmelidir. Çok iyi eğitilmelidir. Bizden çok çok fazla olmalıdır. Balığın cinsi, avlanma limiti, yasak avlanma şekilleri konu, gibi konularda gerçekten e, e, yüksek düzeyde eğitime sahip olacaklar ki beni denetleyebilecekler. E, yani e, amatör olta balıkçılık belgesinin bulunmama, bulunmasının gerekmeyen, gerekmiyor. Adam geliyor bana belgeyi soruyor. Kardeşim indir diyor, tebliğ açıyor, bilmem ne yapıyorsun. Adamın haberi yok. Beni denetlemen gerekiyor. E, tatlı sularda, denize akan dere ağızlarında veya ava yasak bölgelerde bilgilendirici levhalar konulmalıdır. Hiç olmazsa adam bilsin ya burada ha, avlanmayacak mı? Ben tabii biz biraz yasak delici bir yapıya sahip olduğumuz için illaki yasakları deleceğiz ama o levhaların da olmasında faydalar var. Şimdi tabii e, şu anda tezgahlarda satılan balıklar denetleniyor. Cezalar yazılıyor. E, işte limit altı balıklara, İstanbul'da falan bazı şeylere şahit oluyoruz. E tamam, o tezgaha yazıyorsun da o balık nereden geldi? Hangi tekneye yakaladı? Hangi kabzımaldan onlara geçti? Bunlar belli mi bilmiyorum çok hocam. E, yani bu kasaların üzerinde ben tekneye e, hangi tekneye ait olduğunu belirten barkodların bulunmasını doğru buluyorum ki Pardon, özür dilerim.
Ama var zaten. Yani
Tezgahtan balıkçı teknesine kadar bu şey sirayet etsin, bu cezalar. Tezgahta mı kalıyor? Yani tezgahta atıyorum çinekopun e, limitlere uygun olmayan bir çinekop yakalandı.
Çinekop'un kendisi zaten artık. <laughs>
Ya ayrı konu yani.
Ha yani hangi tekne çıkarttıysa oraya kadar gitsin ceza diyor.
Oraya kadar gitsin istiyorum. Yani tezgahta kalırsa kıymeti yok. Şimdi e, tezgaha yazmakla astarak dengesini bozarak e, balıkçının yakalamamasını sağlıyorlar. Ama bunun ucu birazcık da balıkçıya dokunursa, kasalarda barkodlar olur da hangi tekneye ait olduğu olursa biraz geriye dönüp de giderse bu iş biraz daha e, ciddi boyutlara ulaşır diye düşünüyorum.
Şimdi ben e, yine müdahale olacağım. Bu konu bizim amatör oltacılığı, zıpkıncılığı ne kadar ilgilendiriyor? Yani genel ülke balıkçılığı sorunlarına girecek olursak bize günler yetmez burada.
Şimdi benim, şimdi benim e, avlayacağım balıklara zarar veriyor.
Evet. Yani
Yani e, miktarını azaltıyor. Yani ben daha düne kadar çok rahat, bol bir şekilde balık yakalarken bugün yakalayamıyorum. Yani bunlarda e, tabii ki düzgün çalışan profesyonel arkadaşlarımıza söyleyecek hiçbir lafımız yok. Allah bin kere de razı olsun. Ama e, bunun yanında balığın anasını ağlatan, kökünü kurutan arkadaşlarımız var. Gece sabah bütün ışıkları, sabaha kadar bütün ışıkları söndürüp trol çekenleri biliyoruz. Ama yapacak hiçbir şey yok elimizde. Kim kimi şikayet edeceğiz? Pardon, özür dilerim.
yok.
Tam konu üzerindeydi de o yüzden ama yine de bölmemek amacıyla daha sonra eğer konuşma sırası
Evet, sıra sizde de sıra var.
Yani siz söz zaten sizin konuşma şeyiniz var.
ona cevap vereceğim. Ben net olarak cevap vereceğim.
Son, en son toparlayıcı olun.
En son sizsiniz.
Hı hı. Şimdi eğitim konusuna geliyorum. Denetimi de çok şeyler var da çok fazla e, şeye detaya gireceğim için e, atladım oraları. Eğitim birçok arkadaşımızın dediği gibi kesinlikle şart. İlkokullardan başlamalı. Amatör balıkçılığı ve doğa e, koruma konusunda çocuklarımıza eğitimler verilmeli. Okullarda seçmeli ders yapın. Beden eğitimi dersi gibi, doğa ve balıkçılık gibi e, bir seçmeli ders koyun ve bu konularda çocuklara eğitin. Ha bu bugün çözümü değil. yirmi sene sonranın çözümü budur. Başka çaresi yok zaten bunun. Belediyeler, e, mesela İzmir Belediyesi, Konak Belediyesi e, şeyler düzenliyor. Yaz okulları, kurslar, işte halk oyunları, el sanatları, e, işte tekvando kursları bilmem ne falan. Ben müracaat ettim, cevap bile gelmedi. Yani ne yapayım? Şimdi ben akademisyen değilim, çok özür dilerim. Benim e, diplomalı bir insan değilim ama ya dedim ben bir şeyler biliyorum, öğreteyim gençlere, para da istemiyorum. Cevap bile vermediler yani. E, bunların yapılması gerekir. Şu anda İzmir'de çok popüler. Yaz okulları hep dolu.
Bir sürü ufak çocuklar yaz okullarında, e, halk oyunlarında, el sanatlarında, işte tekvando kurslarında, bilmem nelerde gidiyorlar.
Neden o, o amatör veya sportif oltacılar yaz okulunda olmasın bu çocuklar?
Yani düşünsene bir Antalya civarındaki ormanlık işte bir kamp kurmuş bir yerde gençlerimiz orada, çocuk bir daha geri gelmez.
Ne kadar güzel.
Ee, tabii Yaban T V gibi bazı e, televizyon kuruluşlarımızın yanında diğer özel T V'lerde de bakanlığın ön ayak olmasıyla kısa metrajlı bilgilendirici e, filmler yapılmalı. Ben sanal ortamda olmayan balıkçı arkadaşlarımla bazı konuları konuşuyorum. Adam anlamıyor bile benim ne dediğimi. Onun umurunda değil, fark etmiyor yani. Balık bitmiş bitmiş, farkında bile değil yani. Ben öğretmeye çalışıyorum. Alıyor teknesine gidiyor balığını, üç beş balığını yakalıyor, geliyor akşam yakıyor mangalını. Açıyor <laughs> suyunu, içiyor.
Şey olamaz mı?
Ayranını.
Hocam,
Ayranını.
mesela televizyonda bazı kamu spotu denilen mesela şeyler.
Evet, işte onlardan bahsediyorum.
Tabii çok güzel şey onlar.
Ya buradaki herkes öyle bir şey olduğu zaman destek verir.
Tabii.
Evet, kamu
Bir çekim
Kesinlikle.
spotlarından bahsediyorum.
hazırlar gönderir.
Doğru söyledin. Ben tam şey yapamadım.
Küçük balık yoksa büyük balık da yok tarzında.
Şimdi amatör balıkçıların yine Murat kardeşimin dediği gibi belgeli ve eğitimli, ya eğitimi de abartmamak lazım. Yani yarın bugün de önümüze duvar çıkmasın. En azından balık limitleri, e, sağlık konusunda, e, işte balıkların yaşam tarzları konusunda eğitim verilmeli. Yani şimdi balık ben bazılarını balık yakalamak çok kolay. Yerini ben bulayım, gel sen benim tekneme, at oltayı yakala. Önemli olan balığın yerini bulmak. Balık nerede yaşar, nasıl yapar, bunları çözersen mesele kalmaz. Bunları öğret. Belgeyi verirken imtihan bile yapma yani. Ama katılmasını şart koş. Yeter, bu bile yeter yani. Öbür türlü imtihan yaptın, kazanamadın, kaldın bilmem ne, adam iki balığa gidecek ya, adamın yaşı atıyorum altmış beş diyecektim. Bizim aramızda altmış altmış beş çok var. <laughs> seksen diyeyim. <laughs> Adam balığa çıkmak istiyor. Ya bu adamın kafasına neyi sokacağım baba? Yani anlatabildim mi Murat? Onun için biraz yumuşak geçişli geçmek lazım. İmtihana soktun. seksen yaşında adam alamayacak şeyi.
Külfet olmayacak gibi diyelim. Külfet olmayacak.
Yani, yani.
El, Elvira Bey söyledi herhalde.
Ama tabii
Belgeyi veriyorlar. Şartlar şudur diyorlar. İster öğren ister öğrenme.
Tabii canım, bana profesyonel belgesi verdi.
<laughs> Görüş.
Herkes ayıplıyor, ben utanıyorum çıkartma. Gittim zorla verdiler ya. Abi sen bir daha gelme dediler. O zaman her seneydi. Beş sene olsun senin dediler, verdiler.
Evet, biraz toparlayabilir miyiz?
Ee, az kaldı, yirmi sayfa kadar var. üç beş sayfa kadar toparlarım inşallah. Şimdi tabii amatör balıkçıların, profesyonellerin ve su altıcıların hepimizin eğitilmesi, kesinlikle profesyonel balıkçı arkadaşlarımızla eğitilmesi gerekiyor bence. Şimdi ben ee, çok akademisyen değilim ama trol, algarna Ve e, dalyancılığa karşıyım. Ve bunun e, bilmiyorum, e, hep var diye duyuyorum, internetten takip ediyoruz yani bazı şeyleri.
Algarna yok artık yani. Nerede duyuyorsun?
E, gizli
Algarna yok yani.
Tek Marmara'da.
gizli gizli.
Sadece Marmara'da e, karides için var.
Karides için var ama karides için kullanılmadığını duyuyorum.
Doğrudur.
E, o, o konuları bakanlık yetkilimiz e, aktaracak.
Tamam, es geçtim. E tabii şimdi e, bunun yanında da ben trolcüyüm, arkadaş sen troll çekmeyeceksin dediğin zaman da bu bir sosyal konudur. E sen benim de yapacağım işi söyle baba da ben de troll çekmeyeyim yani. Televizyonda adam bir tanesi feryat ediyordu. E, trole çıkma. E, yakalanmış ceza yemiş, yakalanmış ceza yemiş. Dedi baba idam etseniz yine çıkacağım dedi. Çocuğum çocuğum, çoluk çocuğum evde aç diyor benim. Siz bunların devlet olarak e, feryadını duymamazlıktan gelir ve balıkçı arkadaşlarımızın bu sorunlarını çözmezseniz e, adam ne yapacak? Trolünü bırakıp banka mı soyacak yani? Böyle bir şey yok. Onlara da çözüm bulunmasına fayda var. Kısaca atlıyorum oraları. <laughs> E, profesyonellerle ilgili bazı konuları şey yapayım ama bir de ben yasak zamanlarda uzatma ağacıların, volicelerin kıyılarda e, attıkları ağların e, yavru balıklara e, çok zarar verdiğini görüyorum.
Özellikle çinekop.
E, benim bölgemde çupra, levrek e, çok zarar veriyor. Zaten hayvan yavruları kıyıda, o, o bölgeyi de hatta e, yanımda yok videosu keşke getirseydim, kıyıya bağlanmış ağlar var. Bir ucunu kıyıya bağlıyor, bir ucunu atıyor. Hayvanın kaçacak hiçbir yeri yok. Çoluğu çocuğu hepsi içeride. Yani ne olursun hocam yani.
Yani bunları e,
Bakanlık yetkisi.
Ben cevap vereceğim hepsine.
Yani arkadaşım yani yal, <laughs> yalvarıyorum sana. Bu
Hayır ben yanıt vereceğim yani.
yani bu kıyı sürütme ağları biliyorsunuz kalktı artık.
Hayır şimdi e,
Yani
ağlayacağız neredeyse baba yani.
hayır trolü bırakıp da e, işte banka mı soysun dersek eğer
Herkes için geçerli zaten.
Abarttık mı biraz?
ne yapacak bir şey kalmaz bakanlığa.
Tabii canım, abart.
Anlatabildim mi?
Abarttık diyelim.
evet.
Orayı
Ha, yani sakın
E,
o, orayı kaldıralım.
o, o çok yanlış.
Kanuni bir av yapıyorlar yani.
Orayı, orayı kaldıralım.
kayıtlardan çıkartacağız.
Başka iş yap.
Kayıtlardan silin. O biraz e, heyecanlı olmama verin o zaman. Şimdi e, ben bazı yasak, ava yasak bölgelerde e, balık popülasyonunun ve miktarının e, fazla olduğunu görünce şu aklıma geldi. Buraları e, amatörcülerin, amatör balıkçıların ben denize zarar verdiğine inanmıyorum. Çok azdır, muhakkak veriyorlardır. Ama profesyonellerin bu konuda daha zarar verici olduğuna inanıyorum. Ve yasak bölgelerde balık fazla. Neden fazla? Ellenilmiyor, fazla girilmiyor.
Doğal sonuç yani.
He. Bunun için şu olamaz mı hocam? Avlak dinlendirme diye e,
Bu zaten literatürde var yani. Rezerv alanlar, kapatılan alanlar belli dönemlerde ama bizde
Yani e, bunu bunu bir sisteme bağlayıp atıyorum şu koordinatlarla şu koordinatlar arası bu sene yasak. Çünkü iki seneliğine, üç seneliğine kapatmak çok daha zor. Ama bazı koordinatlar arası bu av yasağını koyarsanız balıkçı arkadaşlarımız da yan tarafına geçer, orada avlanır. Yani e, nasıl tarımda nadasa bırakmak vardır. Bu sene dinlendirilsin avları.
bu var zaten.
Ama bu uygulanması tabii e, bunun e, uygulanması bence şart gibi.
Yani bizde, bizde olmayan bir şey de var evet. Evet.
Bazı, evet, bazı üreme alanları, balıkların üreme alanlarını ava tamamen yasak, yasa, yasak, e, ava tamamen kapatılmalı, yasaklanmalı. Ada etrafları, koyları, orada yumurta bıraktıkları, yavrularını orada bıraktıkları yerleri biliyoruz yani. Buraları bence ne amatöre ne profesyonel, hiç olmazsa orada üre ve dağıl anlamında e, bir şey olmalı.
Ama özellikle oraya ağ seriliyor. Neden? Balığı bulmak açısından.
Ve diyorum ki ben gençlerimize, üniversitede bu konuda eğitim alan gençlerimize bu konuda bir proje yarışması düzenleyin. Emin olun gençlerimizde harika, süper fikirler çıkar, çıkacağını da eminim.
Ne projesi dediniz? Ne?
Ee, bu popülasyonun miktarı, balık miktarını arttırıcı, işte rezervi arttırıcı yarışma düzenleyin üniversitede. Belki de ikinci sınıfta, atıyorum dört yıllık üniversitede mezun edin adama başarılı bir şey yaparsa ikinci sınıftan verin diplomasını yani hocam. Yani ondan daha iyisi ne olabilir ki?
Peki bu insanlar e, Haluk abicim, bu öğrenciler derneklerde eğitim verebilir mi, vermeli mi, mümkün mü?
Kim, kimler?
Su ürünlerinden mezun olan kişilerin derneklerde haftanın belirli günlerinde balık üzerine eğitim.
Pardon. Şimdi benim dediğim konular konusunda verebilir. İğne bağlamasını bilmiyor olabilir yani.
Olabilir, o önemli değil yani.
Ama bir balığın yaşam tarzı, e, yaşam alanları, yemlenme e, alışkanlıkları konusunda üreme hakkında bilgi verebilir.
Üreme.
E, can kurtarma hakkında bilmem ne, yani o kendi konu hakkında verebilir. Ama belki iğne bağlamasını bilmiyor olabilir. O da bilmesin, sorun değil. Zaten amatör balıkçı onu bir şekilde çözecek yani.
Milli Eğitim bünyesinde hallolur bunlar.
Ya.
Kararında çünkü öyle. Milli Eğitim.
Abi süper çocuklarımız var ya. Biraz imkan tanı, emin ol altınlar çıkacak.
Ya gayet tabii. Yetki verilir. Yetki verilir.
Ne fikirler çıkacak ortaya yani.
Tabii.
Evet, e, bir kısaca soru alalım.
Hocam yani ben müsaadenizle size soracağım. Hep kafamda böyle bir sürü şey var. Acaba üniversitelerde o binanın içinde siz akademisyenlerin haftada bir, ayda bir, on beşte bir bu şekilde bir e, eğitim, balık nedir, Öyle imkan olur mu? Yani amfilerin birisinde hocanın zamanı olur mu?
Ege Üniversitesi yapıyor galiba hocam, bir şey sözünüzü kestim pardon.
Yani balığın ne olduğunu e, direkt yerinde öğrenmek.
Şöyle söyleyeyim, e, ben aynı zamanda Piri Reis Denizcilik Derneği üyesiyim. Bunu e, sosyal e, e, S T K sivil kuruluşlarla yapmaya çalışıyoruz. İlkokullarda denizler e, yaşamalı, denizler yaşanmalı şeklinde projelerle öğrencilere anlatıyoruz. E, yani ağaç yaşken eğilir hesabı. Bu programlar elimizden geldiğince yapılıyor. Ama ben bir akademisyen olarak e, ayda bir gün e, okulları dolaşayım veya okullar gelsin şurada böyle bir eğitim programına katılsın demem de çok lüks bir durum olacak.
Aynen.
E,
Bize şimdi çok Bülent e, Hoca lazım. Bir tane değil yani.
değil tabii ki mutlaka.
Şimdi e, sabah bahs- dün akşam bahsettik bu konuda. Şimdi aslında can alıcı nokta şu.
Bir dakikanızı alacağım. Elvi Bey'in çıkması lazım. Çıkıp çıkmadığını bilmiyorum. İzin isteyecek, sizin konuşma bitmesini bekliyor. Onun acil çıkması lazım.
Kim?
Elvio Bey'in. Çıktı mı yoksa?
Kim kim?
Elvio Penetti, Elvio Bey.
Ha.
Gidecek. Konuşmasını yaptı da ilk konuşmayı yapan.
O gitti galiba. Temin ayaktaydı.
Ağasmalık demeden gitmesi.
Elvio Penetti konuştu.
İzin isteyecek gitmek için bizlerden.
Ha, ha.
Tamam, siz devam edin.
Şimdi e, Bülent Hocam'la da dün, dün akşam e, şöyle bir masaüstü muhabbetimiz olduğu için gö- isminizi ben bilmiyorum pardon.
Ercan Bey.
Ercan Gürkan.
Ha, Ercan Bey e, alınmayın diye şey yapacağım çünkü biraz Zülfiyar'a dokunmamız gerekiyor.
Buyurun buyurun.
Şimdi biz epeyden beri e, amatör balıkçı mı, zıpkıncı mı, profesyonel mi, bilmem ne mi, yok denize sen zarar verdin, ben zarar verdim, yok balıkçı, amatör balıkçı profesyonellerin yüzde onunu yakalıyor da bilmem ne de bir sürü tartışma yapıp duruyoruz. E, sen zarar verdin, ben zarar verdim tartışmasını yapıyoruz. Peki baba biz bir vatandaş olarak, bu işi bilmeyen bir insan olarak bu denizlere zarar veriyoruz. Yapıyoruzdur, hata da yapabiliyoruz yani. Lütfen üzerinize alınmayın. Sizler zaten burada olduğunuz için bizim için çok kıymetli insansınız. Ya akademisyenler ve bu konuyla ilgili görevli arkadaşlar ne yaptılar abi? Senelerden beri bahsediyorum yani. yirmi senedir ne oldu ki bu deniz?
Ya hangi anlamda pardon?
Yani bu denizlerimiz şu anda e, işte balık miktarında azalma oldu. İşte popülasyonda bozulma oldu. Peki arkadaşlarımız e, ne, nerede bu görevli arkadaşlarımız? Senin de söylüyorum, bir tane Bülent Bey lazım değil ki bir tane. Bir tane Ercan Bey lazım değil ki. Ben keşke burada dört beş tane hocamızı görseydik. E, dört beş tane bakanlıktan arkadaşlarımızı görseydik.
Bunu Haluk Bey, bunu son değerlendirmede e, alacağız. Yani e, çünkü stok miktarlarının bilinmesiyle ilgili eksiklerimiz var.
Yani e, evet.
Evet, benim e, şu anda söylemek istediklerim bu kadar.
Evet. Te- teşekkür ediyorum.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.